Uzman Doktor Erdem Uzunoğlu'na soruyoruz. Yeni doğan bebeklerde neden sarılık olur? Bu sarılığa yaklaşım nasıl olmalıdır?
Sarılık yeni doğan bebeklerin yüzde altmışında görülebilen bir durumdur. Sarılığa sebep olan bilirubin denen bir madde. Bu erişkinlerde, sizde, bende de oluşan bir maddedir. Aslında bilirubin vücutta oluşurken bir yandan da karaciğer tarafından safra yollarıyla, dışkıyla atılmakta olan, yani bir devri daimi olan bir maddedir. Ancak yeni doğan bebeklerde bilirubin maddesinin oluşum hızı bir takım biyolojik nedenlerden dolayı bir kere fazla. Ayrıca onu atacak karaciğer ve safra yolu sistemi de biraz olgunlaşmadığından dolayı yavaş çalışır. Dolayısıyla hem oluşum fazla hem atılım az olduğundan dolayı bilirubin bebeklerde yavaş yavaş yükselir. Bunun bir tehlikesi var mı? Evet. Belli bir değerden sonrasının bebek için bir tehlikesi var. Bu bilirubin maddesi yağlı maddelerde ve en çok yağın bulunduğu yer neresi? Beyinde oturarak geri dönüşsüz zarar verebiliyor. Ancak her sarılık olan bebekte böyle bir şey olmuyor. Eğer bilirubin değeri, sarılık değeri bebeğin yaşına göre, yani gününe, saatine göre ve doğum kilosuna göre tehlikeli değerlere çıktıysa mutlaka fototerapi, hatta kan değişimi tedavisi gerekiyor. Ne demek bu? Ee, yaşına, ayına, saatine e, ve doğum kilosuna göre tehlikeli değer? Mesela üç buçuk kiloluk bir bebekte bebeğin yetmiş ikinci saatine kadar mesela on iki buçuk on üç miligram bilirubin kabul edilebiliyor. Halbuki iki kilo doğmuş bir bebekte bilirubinin değeri en fazla on on bir. Ondan sonra tedavi gerekiyor. Eğer bebeğin yaşı beş günlük olduysa ve çocuk dört kiloysa bu kez de üst sınırımız on yedi miligram. Demek ki bebeğin yaşına, doğum saatine ve kilosuna göre bilirubinle ilgili tehlikeli değerler bir takım tablolarda belirlenmiş. Biz ona bakarak karar veriyoruz.